Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Erci Tancı'nı sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış emanet dizisine başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kaleleri sizleri özel olarak topladım. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile yeceli sevilen oyuncularımızla yeceli yepyeni videolardan anında geç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemezsiniz arkadaşlar. Kanalımızda videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.